Ya Resulallah, sen gelmeseydin tanıyamayacaktık Rabbimizi. Tabiatın, tesadüfün eseri bilecektik kendimizi. Tıpkı seni bilmeyenlerin yaptığı gibi hayvanlar, maymunlar arasında arayacaktık atamızı. Ya Resulallah, sen öğrettin Allah'ın mahluku, yeryüzünün halifesi, mahlukatın efendisi olduğumuzu. İyi ki geldin ya Resulallah. Sen gelmeseydin bilemeyecektik vazifemizi, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi. Hayat bir çarpışmaktır deyip ateşe verecektik insanlık alemini. Ya Resulallah, sen öğrettin Rabbimizi tanımak için geldiğimizi, ezelden gelip ebede gittiğimizi. İyi ki geldin ya Resulallah. Sen gelmeseydin ölümü idam, yokluk ve ebedi ayrılık bilecektik. Hayatla barışmayıp isyan edecektik. Ya Resulallah, sen öğrettin ölümün terhis, ahiretin gerçek saadet olduğunu. İyi ki geldin ya Resulallah. Sen gelmeseydin şefkatli bir ana zannedecektik sağır, kör tabiatı. Sebeplerden bilecektik bütün yapılan ikram ve ihsanları. Yolda bulmuş gibi hırsızcasına gasp edip hayvancasına yutacaktık nimetleri. Ya Resulallah, sen öğrettin topraktan çıkarılan hububatın, ağaçlara takılan meyvelerin ilahi ikram, ihsan olduğunu. İyi ki geldin ya Resulallah. Sen gelmeseydin tadamayacaktık gerçek sevgiyi ve saadeti. Anlayamayacaktık büyüğe saygı, küçüğe sevgi, anne babaya itaat, eşe sadakat gibi ulvi duyguları. Ya Resulallah, sen tattırdın elemsiz lezzeti, kedersiz sevinci. Senden öğrendik çocuğun hediye, eşin ebedi arkadaş olduğunu. Derslerinle bildik anne baba hukukunun büyüklüğünü, öf bile denmeyeceğini. İyi ki geldin ya Resulallah. Hoş geldin ya Habiballah.